Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur yapacağız. Hemen geçiyorum. Arkadaşlar ben video dışında burayı tekte geçmiştim. Bakalım şu turuncu yerde geçebilecek miyiz? Arkadaşlar start'a basıyoruz. Abi bak yine düştü. Herobrine karakteriyle oynayacağım. Yok ya abi ya. Metin karakteri daha iyi. Yani Deadpass karakteri daha iyi. Arkadaşlar. Ben şöyle gidelim. Hop bastık mı? Burayı tekne geçtik mi? Hop. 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 Baskasın. Abi ya. Tam şuraya vardık mı? Tamam. Baştan yapacağım. Koş. Koş koş koş. Şimdi ne yapsak? Arkadaşlar yine düştüm. Biraz kusura bakmayın da birazcık parkur nobu olabilirim. Ya burayı tekte geçtim. Nasıl geçemem ya? Acaba sonunda ne var? Arkadaşlar burayı geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi attı bize. Şimdi şehre gidiyoruz. Bakalım şehirde neler oluyor, neler bitti anlatacağım şimdi. Arkadaşlar şehire uzun zamandır gitmemiştim eski şehrimize. Yani benim eski şehrime doğrusu. Uzun zamandır gitmiyordum oraya. Yani biliyorsunuz önceki bölümde şehirde video çekmiştim. Bu arada şey yoktu. Zengin yoktu, evet. Zengin iyi değil. İyi birisi değildi. Kötü birisiydi arkadaşlar. Zengin fakiri öldürdü videosunu açıklamada ya da kartlarda bulabilirsiniz. Kartlarda bulabilirsiniz. Kartlar kısmında koyacağım şeyi.
Öldürme.
Şimdilik işimizi görecek
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyaya giriyoruz. Şehrimiz, yani şehrimizde daha doğrusu. Ben bu arada bilgisayardan çekiyorum. Bilgisayardan çekiyorum arkadaşlar ben videoyu. Açıklama kısmında bir sürü kanal şeyleri olacak. Eski şehrimize git. Şu anda açıklamada eski şehrin videosu var. Onu izlemeyi unutmayın. Sonra bunu izlersiniz. Her neyse. Bakalım bu bölümde neler olacak. Hemen girsin de giriyorum hemen.
Arkadaşlar hoş geldiniz sizler de.
Evet. Burada ama bu yine değişik bir yatak koyacağım. Siliyoruz. Kapının önüne bir tane araba koyacağım. Ama arabası koyacağım. Benim arabam. Evet. Hangi yatağı alsam? Ben şu mavi yatağı alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Bir de bunu da alıyorum. Tamam yani bu kadar. Bu külüstür tahtaları kırıyoruz arkadaşlar. Ben bunların yerine koltuk koyacağım. Dın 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 dın. Şöyle koyalım. Tamam tamam. Kalım. Koltuk da olsun. Burada da üçer koltuk. Tamam. Burada dörder koltuk olur. Bu arada şurayı da televizyon kuralım. Arkadaşlar yorumları yazın. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın.
Abi şunun şöyle olması lazım. Heh, tamam. Böyle kapıyı kurdum. Çünkü burayı da masa kuralım. Sandalye burada olsun. Şöyle. Şöyle kursak. Şöyle alalım. Şöyle koyalım. Tamam tamam. Harika ya. Arkadaşlar. Bu arada bir dahaki bölümde bu şehirde şey çekeceğim. Zengin vs fakir. Duyuru yapayım diye. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay. Evet. Şunu şöyle koysak. <coughs> Sen de gör. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben birazcık bana aracı tutuyor. Bir şey aracı yapıyor bana. Şimdi tuvaletimizi şuraya koyalım. Tamam. Tuvaletimiz burada. Tamam. Hadi görüşürüz.